Evet arkadaşım, giy kostümünü. Tak şapkayı. Evet.
Nerede o zincirli donum nerede?
Hayır hayır, şapka yeter.
Ha pardon.
Tamam. Şimdi anne
Evet.
Ay.
sen e, arkaya gidiyorsunuz.
Evet.
Çocuk odasına yerleşiyor. Sonra kız hayır, sonra kız çaktırmadan oğlanın müştemilatına geliyor.
Çocuk odasına yerleşiyorum.
Sen de müştemilatta gelip onları basıyorsun. Üç, iki, bir buyurun.
Tamam hocam.
Hah.
Biz şimdi burada arkaya.
Sen arkaya doğru geç. Kız gelsin çocuğun kapısını çalsın.
Kız gelsin.
Arkadaşım geç odana.
Ben şimdi mi geleyim?
Ha şimdi sen arkadan kapıdan gel ama.
Ha, bu kapıdan mı?
Evet. Hayır hayır şu kapı.
Bu çocuğun kapısından mı?
Ha. Evet o, oradan değil ama dışarıdan kapıdan.
Dışarıdan kapıdan.
Evet. Evet arkadaşım yerleş odana.
Ay.
Ulan bunu yapmasan olmaz mı gerizekalı?
Burası benim özel hayatım.
Saçmalama. Bir dakika. Çiğdem nasıl giriyorsun içeriye lamburs lumburs kapıyı vurmadan?
Umarsızca dalıyor.
E vurduk işte.
Hayır adam tuvaletteydi bir de.
Aa.
Evet vur kapıyı.
Hani tuvalet yok burada.
Arkadaşım tuvalette ol, göster kıza.
Göster abi, göster, ben kenardan geleyim. Yeniden mi geleyim?
Sen tuvalettesin, sen kapıyı vuruyorsun, gel.
Tam.
Meşgul.
Şimdi şey Çiğdem git, cam var ya cam. Camdan bak, camdan hakikaten evde mi değil mi diye tuvalette gör onu.
Ha.
Ha burayı kapıyor, burası mı açık?
Camdan göz göze Evet, göz göze gelin arkadaşım tuvalette.
Tatlım. Melaken geldi canım benim.
Arkadaşım. Arkadaşım söylesene tuvaletteyim.
Melaken geldi yavrum. Aman da beni özlemiş de beni. Senin ne işin var burada?
Bitti.
Kestik. Çiğdem.
Efendim?
Sen perdeyi açıyorsun, adamın tuvalette olduğunu görünce ay pardon deyip tekrar kapıyorsun.
Ha, ha.
Tuvalet. Evet. Sen otur tuvalete.
Ha, tamam, tamam. Tamam.
Arkadaşım otur. Ben aç deyince aç. Ay pardon de kapat.
Tamam.
Arkadaşım sen de seni tuvalette görünce şok ol.
Tamam da ben deminden beri buraya giriyorum. Girdikten sonra kapıyı kapıyorum. Nereden görüyor?
Ya
Ne?
lan sana ne? İçeriden cam varmış. E, tuvaletini yaparken seyrettim.
Yok, kapı buradan işte.
Sen, ben onu alırım ileriye. Evet otur.
Alırsın, alırsın.
Bakayım mı gari?
Bak.
Aa! Bu ne be?
Arkadaş bir yere kadar gitti, ben yerine bakıyorum.
Aa!
Hemen git içeri, hemen git içeri.
Buradan mı?
Kapıdan kapıyı vurarak gel. Vur kapıyı.
Ha, ha.
Vur kapıyı. Al.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Ama vurup açma. Vur önce kim o desin.
E. Ha, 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 ha.
Ha, evet.
Ben bu evde ben bu evde gü ben bu evde güvende miyim?
Kibar, sizin, sizin evi çok merak ediyorum gerçekten. Çok güvendesin. Vur kapıyı.
Açık hala vuruyor.
Ar- Arkadaşım kim o desene.
Ha vuruyorum, kapalıken de vurdum.
Kim o?
Kim olabilir canımın içi benim? Tabii ki aslanın geldi.
İşte onu aç. İşte o yüzden açmadan önce sordum onu ben.
Ay benim bebeğim. Aman da çok şık olmuş bu damat gibi.
E işte.
Papyonu.
Estağfurullah. Şu kapıyı kapayım.
Beklemiyor muydun beni acaba?
Yo bekle, hep rüyamda bile gördüm.
Vallahi.
Arkadaşım kız içeriye girer girmez bir heyecanlandın. Elin ayağına dolaştı. Dizi, dizlerinden çök, çenen yere değiyor. Sarkıyor ağzın. Evet, konuşmaya çalış.
Bana ne oldu ya? <laughs> e, tuvalette çok kötü bir şey yaptım.
Ağzın sarksın, konuş. Hayır.
Allah çarptı.
Çarptın mı, çarpıldı mı bu?
Ne bileyim ben.
Oğlum o kadar değil.
Ne oldu?
Değil.
Ne oldu sevgilime, ne oldu?
O kadar.
Bir taneme ne oldu benim?
Bilmiyorum sevgilim.
Sevgilim ben değil miyim senin?
Ha evet, o benim.
En iyi, hayır dedin ya.
Evet.
Be- benim.
Sevgilim kim diyorsun?
Şimdi yata...
Sevgili kim dedim ben? Ne oldu bana?
E sensin ya, ben seni çıkardım ya.
Şimdi tuvalet havasız ya, bana orada bir şey oldu. Normalde tabii.
Allah Allah.
Şimdi elinden tut kızın, yatağın ucuna oturun. Yatağın ucuna oturun.
Ha siz çapraz oturun ki evet. Yok yani.
Aman da şapkası da varmış. Aman da aman da as subaylar gibi olmuş. Dur bakayım sana nasıl olacak. Canım benim, anam benim. Aa, vallahi yakıştı be.
Teşekkür ederim.
Çok şık oldun ha.
Sağ ol.
Arkadaşım.
Bak annem seni görmesin, çok beğenecek.
Tamam.
Değil mi?
Arkadaşım.
Güzel olmadım komşular.
Arkadaşım o elini tut, oturttur yanına.
Heh.
De ki o gün bana çarptığında o duyduğun güzel sesten bahset.
Lütfen.
Üç, iki, bir buyurun.
O gün kazayla arabayla bana çarptığında öyle bir ses çıktı ki bayıldım.
<laughs> Hayır öyle değil, geri zekalı. Kız sana şarkı söyledi ya, konuşsana bir tanem, ona bayıldım.
Ha ha ha. Pardon. O gün işte ka- kazalarda bir hikmet yoktur derler, inanmazdım. Halbuki var. O gün arabayla bana çarptıktan sonra bana söylediğin o şarkı yüreğimin bir köşesine yerleşti.
Bu şarkı mı? La li la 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 la.
Evet, inanılmaz bir müştemilat. Müştemilatımda piyanist var.
Hayır.
La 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 la.
Şey yok, ona girme.
Evi merak ediyorum.
De ki ben, ben seni tanıdıktan sonra da bir şarkı yaptım de.
Ha, seni tanıdıktan sonra öyle bir şarkı yaptım ki anlatamam. Allah Allah! Alkış! Mikrofon. Gücün var mı sevgilim? Derin sularda inci tanesi aramaya cesaretin kaldıysa hala benle aşktan konuşmaya.
Söyle canım sevgilim, hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Yorgun gibi bir halin var, duyguların karışık olabilir mi? Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak. Hadi gel dans edelim. Sanki bugün son günmüş gibi dolu dolu yaşamak istiyorum ben. Her ne çıkarsa yoluma selam verip yürümek istiyorum ben. Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak, sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak, unutmak, unutmak.
Arkadaşım tam şarkı bittiğinde
Of, of!
sarılırsın kıza, sarıl kıza, deli gibi sarıl kıza.
Hocam iz...
Şarkı bitmiş.
Canım benim.
Sarılıyorsunuz.
Oo!
Dur. Sa- sarılıksınız.
Oo!
Diyor.
Kukulele, kukulele, kukulele.
Ya kukulele ne ya?
Mahallede bana öyle derler.
Evet, sarılmışsınız.
Evet.
Sen diyorsun ki benim de sana bir şarkım var, söyle.
Acaba nedir?
Benim de sana bir şarkım var. Bohemian Rhapsody.
Ha, ne, ne, ne? Ne?
İşte ben de salladım. Gerisini bilmiyorum zaten.
Ha, ha dinleyelim, azıcık da onu dinleyelim.
Evet, çok, çok kısa bir şarkı ya da şiir söyle kıza, dinlesin seni. Elini tut ama gözlerine bakarak. Bu arada şey dizlerinden çökük, ağzın aşağıda. Evet, söyle.
Ali. <laughs> Daldım, daldım. Kocam da.
Özelse çıkalım mı?
Ah!
Kız dur, sarılma. Evet, tamam. Şimdi tut elini.
Ay, ay, ay.
Sen evet, ağzın çökük, dizler çökük.
<laughs>
Evet, şarkı, şiir, kıza bir şey söylemen lazım. Anne hazır ol, gel kapıya. Anne camdan gör bunları, evet.
Sen bana sürekli seni seviyorum dersin ama Allah benim belamı versin. Ya niye ağzım çökük dizim kırık?
Arkadaşım o zaman bir şarkı söyle.
Ha. Dediler zamanla hep azalırmış sev...
Olmuyor lan, olmuyor. O şarkıdan sonra bu olur mu?
Evet. Olmuyor, öbürünü söyleyeyim.
Olmuyor. Evet anne gör bunları.
Arabesk, arabesk.
Gör anne.
Abo. Aman. Kim geldi gördün mü? Dur bakayım, kıl gelmiş. Ha. Ha.
O kadar uzun sürdü ki sakalım çıktı.
Ya bir durun.
Durduk.
Evet. Şey bakıyorsunuz anneyi görünce.
Ay ben bakamıyorum. Bakamıyorum gari.
Tamam. <laughs> Evet gör anneyi.
Dur.
Kızım.
Eyvah diyorsunuz.
Aa!
Ne yapıyorsun sen?
Arkasına saklan, arkasına.
Kimin?
Evet, arkama saklan, hiç gözükme şu an.
Hayır, hayır, hayır onu demiyorum.
Kimin arkasını saklayacağım?
Ya kim var sahnede?
Ha, ha bu var.
Şey, onun arkasına saklan ama annenin göremeyeceği şekilde saklan.
Ha. Ha tamam.
Evet arkadaşım Çiğdem yokmuş gibi davran anneye.
Çiğdem. Ne yapıyorsun Çiğdem?
Ee, yok, donum araya kaçtı da.
Hayır, ar
Ne yapacak abi? Gördü ki Çiğdem ne yapıyorsun diyor.
arkadaşım bu tarafa seyirciye dönük oyna.
Ay.
Tamam, seyirciye dönük oynayayım, tamam.
Evet, şey, kim arkasına saklan bunun.
Ha buraya, ha buraya. Böyle evet, ha özür diliyorum, tamam.
Evet, evet, evet. Ha, saklan arkasına.
Ben şimdi neredeyim ben şimdi?
Sen şimdi...
Allah. <laughs> Kötürüm olayım.
Çiğdem yazıklar olsun. Sen ne işler çeviriyorsun orada?
Çiğdem yok. Çiğdem yoktu arkadaşım.
Çiğdem yok.
Çiğdem yok. Çiğdem kofti çıktı.
<laughs>